Din tarihi akılla taklidin, dindarla dincinin, hurafe ile bilimin yıllarca mücadelesiyle geçmiştir ki günümüzde de durum değişmemiş görünüyor. Peygamberler gönderildikleri devirlerde hep mevcut gelenekleri sorgulamışlardır. Allah'ın dinine aykırı olan geleneklere ve yerleşik inançlara karşı da mücadele etmişlerdir. Kur'an ayetleri incelendiğinde peygamberlerin insanları düşünerek, akıllarını çalıştırarak Allah'ın dinine aykırı olan geleneklere ve yerleşik inançlara karşı organize ettiklerini görürüz. Kur'an insanları Allah'ın yerdeki, gökteki ve bunlar arasındaki delillerini incelemeye, üzerlerinde de akıl yürütmeye çağırır. Oysa Kur'an'a karşı çıkanlar ataları üzerinde bulundukları sisteme, yani geleneklere bağlı olduklarını ve bu geleneği devam ettireceklerini söylerler. Tarih boyunca peygamberlerin aklı çalıştırma çağrısının en büyük düşmanı karşı akli deliller değil, gelenekler olmuştur. Yaygın olan sistemi, yani babaları ve ataları tarafından takip edilen sistemi taklit etmek birçok insana maalesef aklını kullanmaktan daha cazip gelmiştir. Din, tarih boyunca aklı işletmeyi, din karşıtı görüş ise gelenekçiliği yani muhafazakarlığı savunmuştur. Ne garip bir çelişkidir ki günümüzde e, dindar olma manasında bu terimler kullanılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in anlattığı dine göre vahiy ve akıl insanların hareketlerine yön vermelidir. Gelenekler toplumca benimseniyor dahi olsa, peşin kabuller çoğunluk kabul etse bile vahyin aklı doğrulamadığı görüşler insan hayatına rehberlik etmemelidir. Görüşmek üzere. Kendinize hoşça bakın.